Evet sevgili seyirciler, şimdi haberleri veriyoruz. Bugün öğlen saatlerinde bir yolcu uçağı pistten çıktı.
Oy.
Havayolu şirketinin bu konuyla ilgili bir açıklama yapması bekleniyor. Görgü tanıklarının ifadesine göre uçağın kötü hava koşulları yüzünden iniş sırasında pistten çıktığı düşünülüyor.
Uyanıp. Oy.
Gerekli kontroller yapıldıktan sonra uçak tekrar piste alınabilecek. Yetkililer uçakların düzenli olan bakımlarının yapılmadığı takdirde iniş kalkışlarda problem yaşayacaklarını ve sürekli pistten çıkacaklarını söylediler.
Oy. Oy.
Ve şimdi yayınımıza konuşan kedilerle devam ediyoruz. Tamam, sanırım bu şey şuradan açılıyor. Hop, işte oldu, sıra sende.
Hop. Oy abi bu ne ya? Oy burası cennet cennet. Demek burada saklıyorlar mamaları.
Oy, orada bir tavuk mu görüyorum? Aldım ben onu.
Vallahi ben hangisini alsam bir türlü karar veremedim. Bir sürü şey var burada. Duman gel buraya çabuk, seni hırsız kedi. Eyvah polis. Yani sahip.
Oğlum dur. Sarman abi hadi güreşelim biraz ya. Lan oğlum evde durdukça iyice yılışıklaştın sen de ha. Terbiyesiz.
Yaşasın salıncak. Oy. Oy. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Ay, ama bu biraz sallanıyor sahip. Çok sallanıyor hem de. Bu ne ya? İneceğim ben. Ay. Oy, midem bulandı. İndirin beni buradan. Ay, inemiyorum. Oy.
Oy, oradaki bir balık mı acaba? Ben mi yanlış görüyorum? Bekle beni balık. Hop, ay, ay, oy, ay anam, anam, oy lan ne oluyor?
Ay.
Paşa, ne yapıyorsun oğlum onun içinde? Paşa.
E, kim? Ben mi? Sen mi çağırdın beni?
Oğlum ne yapıyorsun orada?
Oğlum lan neyi ne yapıyorum görmüyor musun? Çöpçülük, evcilik oynuyorum ben burada.
Yavrum kirli sepet orası, gel buraya kokarsın.
Ney? Ulan ben de bu pis koku nereden geliyor diyorum ya. Hop. Ulan sahip ne pis adamsın ya. <laughs>
Oğlum sahip bu kafa ne lan? Şuradan fındık ver. Şşt. Tıraş mı oldun oğlum, kafaya bak. Oğlum senin kafa gerçekten gitti ya. Tamam çek elini ayağını çek. Sakin ol oğlum, sakin. Gel. Kendine gel. Oğlum gitsene. Allah Allah gitsene oğlum ya. Tövbe tövbe. Evde durmaktan iyice kafayı yedin. Allah'ın delisi. Fındık ver. Şşt.
Oy, oy, gel buraya dedim. Oy, seni, seni yakalayacağım şimdi. Uzaylı sinekler yine gelmiş anne. Oy, gel, gel buraya. Oy, dönüp durmayın. Oy, yaz gelince bunlar çıkıyor ortaya yine. Başım döndü ya. Neredesin? Oy, sinek ilacı yok mu ya?
Oy ne oluyor ya? Bu ne? E, kim taktı bana bunu? Allah Allah. Ay.
Sevgili seyirciler, şimdi size bu yılın en korkak kedisi unvanını alan kediyi takdim ediyorum.
Anam. Bu kim ya?
Altın madalyanın sahibi huzurlarınızda
Ne oluyor ya?
Pamuk.
Anam!
Pamuk mu? E, evet o benim. Benim işte o benim. Evet benim. E, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi seni köşeye kıstırdım kedi, hiçbir yere kaçamazsın.
Sen öyle san.
Oy. Aa, aa, oy, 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 oy. Nefret ediyorum bu çiçekten. Aslında senin bir çiçek olmadığını biliyorum. Gel buraya. Ay, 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 ay. Senin yüzünden bir sürü azar işitiyorum sahibimden. Neymiş efendim, çiçeği devirdin, saksıyı devirdin. Ay, ay, ay. İntikamımı alacağım. Hiç utanmıyorsun değil mi? Seni küçük yeşil canavar. Saksının kenarına bir kere çiş yaptım diye hemen gidip sahibime söylemişsin. Al sana, al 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 al, nefret ediyorum senden. Aha, ilginç. Hop. Şu yeni yapılan merdiveni bir kontrol etmem gerekiyor. Ama önce bunun için... Uy, düşüyordum. Yukarı zıplamam lazım. Hop, işte oldu. Ay.
Hı, o ne? Ne oluyor ya?
Oğlum Tekir, o kapının arkasında kocaman bir ayı var.
Nasıl yani, burada mı? Ayı mı? Kocaman mı? Oldu o zaman, görüşürüz. İmdat!
Oğlum nereye lan, şaka yaptık. Oyuncak ayı o.
Oy kafam.
Hey miskin kedi, kalk buradan.
Oy.
Hadi bakalım, hadi.
Ne oluyor ya?
Burası benim yerim canım.
Yok ya, kim demiş, kalkmıyorum.
Bak güzel kardeşim.
Anam gıdıklandım.
Kedi medi dinlemem, alırım ayağımın altına seni. Ya buradan efendi efendi kalkarsın ya da pençelerimin tadına bakarsın.
Al o zaman sana pençe, al.
Lan!
Anneciğim.
Çek arabanı buradan.
Uy, sen görürsün kuş, intikamımı alacağım senden.
Hadi bakayım canım, anca gidersin.
Minnoş.
Eyvah.
Gel buraya bakayım, seninle bir anlaşma yapacağız.
E, kolumu bırakırsan.
Bundan sonra yaramazlık yapmak yok, tamam mı?
E, tamam.
Anlaştık mı?
E, tamam anlaştık anlaştık tamam, yaramazlık yok.
Hadi bakayım hadi.
E, tamam e, bu kadın beni bir gün öldürecek.
Vay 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 oğlum, niye bana haber vermiyorsunuz ya? Ziyafet mi var? Çekilin bakayım şuradan.
Anam lan, kim lan bu değişik? Gel bakalım yaramaz. Hop. Uy. Anam olmadı ya. Ya ben çok sıkılıyorum tek başıma, olmuyor ya. Tek başıma oyun oynanmıyor. Şu eve bir kedi alın, bir şey alın ya. Al al işte, al al al. Al bak olmadı, olmuyor işte.
Yahu hanım yeter artık ya. Vallahi ben çok sıkıldım evde durmaktan. Dışarı çıkıyorum ben ya.
Muhsin saçmalama. Bak virüs var diyorum. Sokağa çıkma yasağı var diyorum. Çıkma diyorum. Saçmalama, kaç yaşına geldin, otur evinde. Bak başımıza bir iş gelecek. Oy.
Şu masaya uy bir çıkabilsem.
Kontes, masadaki yemeklere dokunmuyorsun değil mi?
Uy. Ay, bakayım. Uy. Hayır, şimdilik dokunamıyorum.
Anne çok sıkıldım ben. Aa kuyruk bakayım. Lan bunun tadı çok değişikmiş. Anam acıdı ya. Oy. Ay, çok eğlenceli. <laughs> Hulusi yeter artık, patlayacaksın.
Lan ne yaptın oğlum?
Çabuk çorba.
Uy anam, ne oluyor ya?
Anam sahip, ne oldu sana öyle? Anneciğim, şimdi buradan yavaş yavaş kaçmanın zamanı geldi herhalde. Yoksa bu beni kesin yiyecek. Anam, dokunma bana diyorum seni çirkin cadı. Bak çok pis tırmalarım ha. Ayrıca karate de biliyorum.
Pati gel oğlum. Sana bir sürprizimiz var.
Ne, sürpriz mi? Ay çok merak ettim. Hı?
Sana bir kardeş getirdik.
K k k k k k kardeş mi? K kardeş mi? Ne kardeşi ya şimdi? Lan ben sizden kardeş istedim mi de bana kardeş getiriyorsunuz? Nefret ediyorum kardeşten. Bu evin tek kedisi benim. Ee, nefret ediyorum, nefret ediyorum. Ay.
Ali kapat. Kapat televizyonu düşür.
Şuraya çektim de.
Aşkım pati atar.
Şuraya oturt aşkım. Aşkım şuraya oturt.
Gel kızım. Ben size ne dedim? Kızım bak pati atar, yapma.
Oraya çek oraya.
Ama düşer. Düşer. Televizyon düşer benim çenem.
Oraya çek.
Televizyon düşer. Aşkım yok gel bebeğim.
Topumun kokusunu benden hiçbir şey saklayamaz. Hoppa!
Ya minnoş ya.
Bizim kedi videosunda ne işimiz var onu anlamadım.
Ben de anlamadım kanka, boş ver. Ortamlara akalım biz.
Oy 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 susamışım vallahi. <laughs> Ya sabır, ya sabır, ya sabır. E şimdi böyle yağmur damlası gibi <laughs> ne içtiğimizi anlayamadık vallahi.